Değerli takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim, Kader Alparslan'ın Doğal Köy Hayatına kanalıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her ne vakit izliyorsanız hayırlı sabahlar. Güneş yeni doğuyor. İşe çıkmamıza az kaldı. Bir saat kaldı. Bugün neler yapacağız bakalım. Tam bir sürpriz. Büyük ihtimal lojmana gideceğiz. Lojmana gidip geleceğiz bugün. Öyle biliyorum. Her taraf yeşillik, çok güzel. Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli gün olsun inşallah. Depremzedelerimizin de Allah'ım yar ve yardımcısı olsun. Darda zorda bırakmasın. Güzel Allah'ım. Hepiniz, herkes dualarımdasınız.
He, oturmak için zamanı yok. Hani yemek yap, ev 5 dakika oturmuyor.
Hava çok güzel. Güneş.
Denizde dalga var ya, çocuğa gelmiyor rüzgar. Burada dalak büyümesi var ki ameliyat oldu şurada. Fıtıktan ameliyat oldu.
Ama Muammer
Ameliyat oldu.
He?
Çocuk arızalı olduğu için bir yerinde.
Kullandı, ben de karşıya geçeceğim, güzel çekeceğim diye bekliyorum.
Ama normal iyi yeri yani.
8,5 sene mi oldu ne burada oturuyor? Ha? 8,5 sene.
Oğlumun çalıştığı oteli geçiyoruz. Flora Garden.
İngiliz değil mi buranın misafiri?
Yakınız oğlumla he?
İngiliz değil mi misafirleri?
Bilmiyorum.
Kaliteli misafir.
Bilmiyorum.
İngilizler geri telefonu yok mu?
Flora Garden.
Alıyor. Ya
Bizim de kaliteli olacakmış ya şefim. Değil mi?
Evet.
Almanlar geleceğimiş.
Ya bu yoldan gittik görüyoruz. Neyse çekeceğim, burada yapacak bir şey yok.
Alman misafirlerimiz geleceğimiş.
Çekerim.
Bizim için hepsi kaliteli misafirlerimizin. Hepsi kaliteli. Nerelerden gelirse gelsin ne, hepsi kaliteli.
Sadece var, hava var, şey var. Hatta her yer arada. Buraya bir yaptım. Hep duman olur.
Evet. Siliyoruz, süpürüyoruz. İzledikçe izleyesim geldi. Biraz daha göstereyim sizlere. İki tane yavrusu. Bakın. Ben de buraları süpürüyorum, siliyorum. Şimdi koridorları görüyorsunuz. Bir baştan bir başa faraş kürekle süpüreceğim. Daha sonra süpürgeye tutacağım. Şöyle önce süpürgeyi tıkamasın diye büyüklerini faraş kürekle alacağım. Daha sonra da süpürgeye tutacağım.
Evet, yataklar yenileniyor. Burası lojman. Yataklar yüzleri değişiyor, yenileniyor yataklar. Onları getirdik. Ay, pek güzel olmuş, gıcır gıcır. Tertemiz, gıcır gıcır olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Şambali tatlısı.
Evet.
Ramazan'a özel şambali tatlısı.
Örteyim Evet. Yeni tencerelerimizde hem de
Şimdi 2,5 su bardağı şeker attım. Limon koydum. 2 su bardağı da su koyacağım. Şimdi bir bardak koydum.
önce şerbetinden başladın yani.
İlk önce şerbetini yapacağım, ondan sonra.
Hı hı. Şeker ölçtü. Burada galiba ortalıkta dağınak biraz. Kusura bakmayın yine. Şeker ölçtü koydu Mehmet. Burada irmiğini hazırladı. O anlatır şimdi. Ben de yeni tencerelerimizi sabunladım bir güzel köpürde köpürde.
Şimdi bunu şeyden yakacağım altına.
Yıkadım. Şurada tencereler. Hepsini böyle köpükledim. Buraya kapattım. Süzülsünler. Tezgah biraz dolu. Ondan yere koydum ben de. Sofra bezine. Arkadaşlar bir paket şey çıkardım. Yazdan patlıcan yemeğim vardı. Koy versin bakalım. Şimdi kuzuneyi yakacağız. Kuzunenin üstünde soğan doğrarım. Onunla birlikte açacağım. Hı, açtım. Tamam, ben şekerini eriteyim. Hı? Karıştırayım ben. Sen bu tarafa geç. Bismillahirrahmanirrahim.
Yoğurt lazım buna.
Yoğurt masaya koyduydum. Masanın üstünde. Şeker erisin. Yeni tencerelerimizi bakalım. Tencerelerimizi kullanıyoruz galiba. Canlar. Şurada çorbam var. Tarhana çorbası kaldıydı akşamdan.
Hı. Portakal rendeledi. Mehmet Efendi portakal rendeledi. Şimdi bir daha şeker koyuyor. Arkadaşlar ben sizlere erzak kaplarımı o gün gösteremedim. Çünkü daha gelmemişti. Ertesi günü geldi. Ben şimdi sizlere erzak kaplarımızı da göstereyim. Beraber bakalım. Şerbetimiz de kaynamaya başladı. Altını kısar mı ki? Kısıyorsun. Hı. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Hey Allah'ım. Akacak kan damarda durmazmış. Rende kesti elimi. İki de ben sürtüveren dediydim portakalı. Onda artık Mehmet hemen aldı. O yapıyor. Kesiverdi elimi. Canlarım şimdi şöyle göstereyim sizlere. Erzak kapları geldi. Hı. 24'lü. Hakime Hanım'ın kınladan. Hakime Yuva'nın kıladan. Hakime diyecek ben ne aldım annem de alıyor diyecek. <laughs> Evet Hakime sen ne aldın ben de almalıyım. Evet. <laughs> Bir de espri yapayım. Bakın canlarım. Bunları da artık yani bir boş vaktimde köpürte köpürte yıkamalıyım. Etiketleri yapışacak. Bu da etiketi. Etiketleri yapışacak, yıkanacak. Şuna bak hep. Yani bunu bir boş zamanımda olmalı. Çalışırken mümkün değil. Ne bileyim yapabileceğe benzemiyorum şu anda yani. Berbat bitkin bir durumdayım. Otelin açılışı çok zor canlarım. Çok zor. Çok zor, çok zor. Allah'ım kolaylıklar versin yüce Rabbim, yüce Yaradanım. Böyle canlarım. Bir de içlerini artık doldururken, sıralarken gösteririm sizlere. Beraber dizeriz. O şekilde canlarım. Bu şekilde. Çok güzel ama çok güzel. Renklerine falan bayıldım. Çok güzel. Güle güle kullanalım. Rabbim güle güle kullandırsın. İşlerini de dolduralım.
İşlerini de doldurmayı Allah'ım nasip etsin. Tuz, şeker, kahve, un, galeta unu, mısır unu, pirinç unu, nişasta. Oh, bir sürü. Mercimektir, fasulyedir. Dolduracağız gayri. Erzak kaplarımız geldi. Böyle canlarım. Bunların parasını da tencerelerin parasını veren kardeşimiz verdi. Tencerelerin parasından kalanıyla aldık bunları da. O şekilde. Allah bin kere Allah'ım razı olsun. Rabbim razı olsun. Böyle canlarım. Hadi bakalım. Şambalimiz ne durumda bakalım. Evet, şerbetimiz kaynamaya devam ediyor. Mehmet de bu arada kekini yapmış. Tepsiye yayıyor şimdi. Yağ sürmedi, değil mi?
Şerbet yaptım.
Şerbetinden yaptı. Yağ sürmedi. Biraz da üstüne fıstık yok. Biz de ceviz koyacağız. Şimdi kırayım ben de. Şu portakalımızı da alalım bir kenara. <laughs> Ceviz kıracağından ben bunları kırı kırı vereyim. Üstüne döşeyecek Mehmet Efendi. Ben kırayım bunları da. Şimdi Mehmet dilimliyor. Üzerine de şerbet sürdü. Şerbet kaynıyor bu arada daha. Kapatalım mı? Cevizleri soydum. Başucuma <laughs> koydum. Çay tabağına koysam iyiydi. Ben de oraya koymadım ya. Tezgahım temiz. Siliyorum, yıkıyorum sürekli.
Hem öyle demezler işte.
Aynen. Kuzuneyi yakacağız. Kuzuneyi sürüvereceğiz. Tatlımız hazır. Şambali. İrmik tatlısı. Şimdiden kabarmaya başladı sanki. Değil mi?
İş yaparken konuşuyorum ben biliyorum.
Şu şekerin kapağı. Şu da kek gardığı leğenin kapağı. Ben bunu kapatacağım artık ya. Yeter yeter. Bak. Biraz köpüğü toplanmış sanki. Tamam, fırına hazır. Bir de kuzunemizi yakıp hemen atıyoruz.
Şöyle. Şöyle.
Köpüklü suyu dökmediydim. Temiz tencereleri yıkadım. Bir de durulanık bezine alayım. Sileyim. Evet, tezgahımızı da sildim. Tencerelerimin de hepsini yıkadım, köpükledim. Köpükledim. Kurulayacağım dışlarını. Bunları benim kurulamam lazım. Su izi yapar. Değil mi canlar? Hepsini bir kurulayayım kuru bezine. Evet, şimdi kuzuneye sürdük. Ama pek açmasam iyi oldu aslında ama yanıver diye de korkuyorum işte. Kuzunede de böyle oluyor. Ay bakın. Bakın hemen görüyorsunuz mu? İşte böyle.
Yanamıyor.
Hemen kızarmış.
Araya dik ha.
Kenarı.
Bana böyle.
Ay. Evet, tencereleri de kuruladım. Evet, tatlımız da pişti. Çok güzel kızardı. Kuzune de yakarız diye korktuk ama gayet güzel oldu. Mehmet çay atıyor bu arada. Çay yıkıyor şimdi. Çayı yıkıyor. Çay atıyor. Çay suyu da kaynadı yani kuzinemizde. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet döküyorum şerbeti. Mehmet şerbetini döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni tenceremizde kaynattık şerbeti de. Bu şekilde. Şöyle biraz köşelerini falan iyice yedireyim ben şerbetini. Bol bol şerbetini de verdik. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Göz hakkı ya. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Acele acele işten geldim. Mehmet yaptı. Ben de işte malzemelerini getir getir verdim. O da yaptı. Kuzinede de pişirdik. O şekilde canlar. Ne yapacağım? İşte.
Canlarım, akşam ezanımız okunuyor. İftarımızı orucumuzu açacağız. İftarımız oldu. Aziz Allah, la ilahe illallah, hak birsin Muhammeden Resulullah. Allah'ım tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin Rabbim inşallah. Bugün de akşam oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun canlarım. Allah'ıma emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize de. Her nerelerden izliyorsanız. Hayırlı akşamlar.